Merhaba Düt Düt.
Aa, kedi çocuk.
Merhaba. Evet, ben kedi çocuk. Ya meşhur oldum ya, kedi çocuğum ben. <laughs> Herkes beni tanıyor. Yalnız arabamın eski güçleri kayboldu arkadaşım. Ne yapsak ki? Ben farklı bir araba istiyorum. Batman'in arabasından istiyorum. Olabilir mi? Olabilir mi Batman'in arabasından?
Evet, bir şey. Senin arabanı alalım.
Tamam, hadi o zaman. Benim arabamı al bakalım.
Çünkü bir şey.
Uuu, çok hızlı gitti. Sihirli sudan açalım.
<laughs> Yaptım işte.
Uuu, çok güzel.
Ama yanlış plakayı yaptım.
Kapatabiliriz. Uuu, çok hızlı. O benim arabam mıydı yoksa? Bir Batman arabası gördüm.
Olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Oo, gıcır gıcır yepyeni arabam. Ay, harika olmuş. Tekerlekleri de mavi. Süper, tam Batman arabası. Teşekkür ederim arkadaşım. Kaç para borcum?
Hmm. Sadece üç tane mavi para verebilirim.
Al bakalım. Hoşça